HÜDA PAR Siirt İl Başkanı Abdülhakim Tekin, tarım ve hayvancılık alanındaki görüşlerini açıkladı. Tekin, parti il binasında düzenlediği basın toplantısında Tarım ve Orman İl Müdürü Ergün Demirhan'ı ziyaret ederek Siirt tarımı konusundaki görüş ve taleplerini ilettiklerini söyledi. Tekin şöyle dedi.
Tarım Orman İl Müdürü'nü ziyaret ettik. Biliyorsunuz Tarım Orman Bakanlığı'nın şöyle bir misyonu vardır. Vatandaşlarının, yani ülkenin güvenilir gıda ve temiz tarım ürünlerine erişebilirliğini sağlamak, gerçekleştirmek. Bununla birlikte ekolojik ve tarımsal kaynakların sürdürülebilir kullanımını sağlamak, kırsal alanda yaşam standartlarını arttırmak gibi projeler üretmek ve bu projeleri uygulamak. Şimdi bu doğrultuda özellikle ekonomik anlamda sıkıntı çektiğimiz bir zamanda tarımın önemi, Tarım Bakanlığı'nın önemi de artmaktadır. Vatandaşlarımızı dolaşıyoruz, esnaflarımızı dolaşıyoruz, meskenlerinde ziyaret ediyoruz. Vatandaşlarımız da bize bu konuda bazı talepler geldi. Biz bu talepleri raporlaştırdık. Bu taleplerin çözümünü de kendimizce oluşturduk ve bugün il müdürüne, sayın müdürümüze sunduk. Sağ olsun kendisi çok ilgili biriydi. Bu konudaki vatandaşlarımızın talebini ve önerilerimizi, çözümlerimizi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Şimdi en önemli noktalardan bir tanesi, evet belki bu az önce bahsettiğimiz misyon bir devletin politikası olmakla birlikte aslında yereldeki kurumların da yapması gereken, bu anlamda vatandaşı rahatlatacak bazı adımlar atması lazım. Bunlardan birisi malumunuz Siirt'te TMO yok. En azından TMO'nun bir satış noktasının açılması, satış noktalarının olması. Çünkü vatandaşı rahatlatacak bir durumdur bu. Özellikle temel gıdalarda bir fiyat farkı var. Batman'da var, Kurtalan'da TMO var ama satış noktası olarak Siirt'te böyle bir eksikliğimiz var. Bunun açılmasını talep ettik. Bunun dışında Et ve Süt Kurumu'nun yine Siirt'te bir satış noktası yoktur. Evet, hayvancılığın yoğun yapıldığı bir yerdeyiz ama maalesef dün yine son bir hafta içerisinde kırmızı ete zamlar yapıldı. Doğal olarak bunun bir yönüyle vatandaşı rahatlatacak olan Et Süt Kurumu'nun hizmete sunulması Siirt'te bir artıdır, bir faydadır. Yine üçüncü konu tarım ve kooperatif marketleri. Bir tane açılmış, sayı yetersiz. Bununla birlikte dar gelirlerin olduğu mahallelere öncelik verilmelidir. Bu sayı artırılacaksa dahi ki artırılması lazım. Dar gelirlerin olduğu mahallelere öncelik verilmesi lazım. Bir diğer husus da Aslında Siirt fıstığıyla alakalı yine konuştuk müdür beyle. Siirt fıstığın TMO'nun ürünlerinden yapılabilir mi? Yani TMO ürünlerinden sayılabilir mi? Bu konuda üreticiyi rahatlatacak bir taban fiyat uygulanabilir mi? Ve en önemli hususlardan bir tanesi de geçen ay, yani Aralık ayında Tarım Orman Bakanlığı'na bağlı Balıkçılık ve Su Ürünleri Genel Müdürü Siirt'e gelmişti. Baraj ve göl havzalarında bir araştırma yapmışlardı. Baraj ve gölleri potansiyel olarak ciddi anlamda yüksek bir tetkik sonucu ortaya çıktı. Hatta bu konuda yatırım için karar aldılar. Çok kısa bir sürede, daha buradayken yatırım için dilekçe verdiler. Tabii bu işi üstlenecek olanlar Türkiye'de ciddi anlamda iş adamları olanlardı. İlk etapta 300 kişi, tesisler kurulduktan sonra da 3000'e kadar bir istihdamdan bahsediliyor. Siirt gibi bir şehirde 3000'lik bir istihdam hayati bir önemdir. Çok mühim bir noktadır. Madem böyle bir talep var, talep oluştu, hatta dilekçeler verildi. Yetkililer, yani yerel yetkililer bunun üzerinde durmalıdır, takibini yapmalıdır. Bu fırsatı kaçırmamamız lazım ve özellikle çinko fabrikası gibi bir neticeye dönüşmemesi lazım. Yani bu şehrin en büyük, en önemli sorunlardan bir tanesi istihdamdır. Ve küçük dokunuşlarla aslında birçok aile işte göç etmesinden kurtarılabilir ya da o iş imkanı, o ekmek kapısı aralanabilir. Bu bir fırsattır. Bunun iyi değerlendirilmesi lazım. Halkın, vatandaşın sorun ve taleplerini tekrar yetkili kişilerle, kurumlarla paylaşmaya devam edeceğiz.